Birileri ağır sözler söylüyorsa birilerinin hakkında direkt ön yargılı olmayın. Dinimizde ön yargı kesinlikle yasaktır. Bununla ilgili size bir misal açıklaması yapayım. Adana İnönü Caddesi'nde işte deprem öncesi cezerye yapıyordum. Bir grup çok lezzetli diye yolumu kesiyor, hayrımı engelliyordu. Ya bu başkasının hakkı, size verdim diyordum. Olsun olsun sen bize ver diyorlardı. Yam yam gibi. Bir grup da bayraktan nefret ediyorum diye, bayraktan nefret ediyorum diye ne diyorlardı biliyor musun? Ya o cezeryeyi sakın yemeyin ha. Böyle iğrenç ortamlarda hazırlıyor. Mideniz bulanır. Buna benzer ağır iftiralar atıyordu. Onlar da o şekilde hayrı engelliyorlardı. Şimdi bunları göstermemin nedeni bakın bu. Bak bu küçük tencere. Burada kavuruyorum. Bakın bu cezeryeye. Siz buraya pis derseniz o zaman dünyada hiçbir yerde hiçbir imalatta yememeniz gerekiyor. Özellikle ev kadınları bilir. Normalde bu bulaşık değil. Mesela karıştırılan kaşıklar, bu tabak yıkanır. Örneğin burada bunun neresi pis ya? Tamam kendisi pis. Niye pis? Yıkanması gerekiyor. Burada rendelenmiş. Normalde bunun yıkanıp bir kenara katılması lazım. Yani pisliği kendi gıdası. Öyle pis bir şey yok burada. Burada dinlendiriyor. Bu da bu. Bizim tencereleri bile yağmaladınız. Yani garip olan bir şey var. Birine birileri kötü deli diyorsa bir araştırın. Deliliğin, kötülüğün aslı onlarda çıkar. Şimdi bana deli kötü diyorlar. Halbuki bir araştırın. Ne iş yapıyor bunlar? Milleti dolandırıyorlar, milletin öz değerleriyle oyun oynuyorlar, milletin namusunu, şerefini ayaklar altına alıyorlar. Ay yarın bir gün bütün şeyhler çoğunluğu, çünkü başkasının hakkıyla hak olmaz, zulüm olur. Her ne yaparsanız yapın bedelinde feci bir şekilde can verirsiniz. Ay yarın bir gün rahmet tamamen kesildi. Karı koca ayrıldı. Vesaret davası açtı şeye. Benim çocuğum kocamdan değil şeyhimden dedi. Şeyhin donuna varıncaya kadar alırlar ha. Yani siz kötülüğü kâr zannediyorsunuz. Bir de o kötülüğün aslı size dönse. Beni araştıracaklar. Bu adamın delilikle kötülükle bir alakası yok ki. Adam bir tarafta atölyesi, bir tarafta mescidi. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız, saltanatımız bitmesin diye bu vatanın değerli evladının katliamını yapanlar, bu milleti üstümüze salanlar.
Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verenler, bu toplum, bu cemiyetin öz değerleriyle buluşmasını engelleyen akıl hastaları hem bütün Türk milletinin hem bütün insanlığın hükmünü vermişler, kendilerini de helak eden kişiler olduğunu tespit edecekler. Yani size anlatmak istediğim, birine kötü dedikleri zaman araştırın. Kötülükle ilgili bir şey bulabilir mi? Belki kötü dedikleri adamı size kötülerken o araştırmanız sizi ömür boyu ulaşamayacağınız hakikatlere ulaştırır. O yüzden dinimizin emridir, bilim adamlarına, din adamlarına çok değer verir. Onlar araştırmacıdır ve buldukları hakikat, bulundukları ülkeye ve insanlığa verdikleri hizmetlerden dolayı tarih boyunca bu insanlar değerli, sevgiyle, saygıyla anılırlar. Bizim dinimiz bütün insanlığa hizmet için gelmiş. Bir can, bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz.